Ön, arka. Merhaba minikler. Ön ve arka kavramları bir varlığın veya kişinin durumunu ifade eder. Ön, bir varlığın veya kişinin yüzü ya da normal duruşta ilk bakışta görünen kısmıdır. Arka, bir varlığın ya da kişinin sırt kısmı veya normal duruşta görünmeyen tarafıdır. Bu kavramlar günlük hayatta çok kullanılır. Örneğin filin önü, filin arkası, otomobilin önü, otomobilin arkası, pantolonun önü, pantolonun arkası, Yeliz'in önü, Yeliz'in arkası, sandalyenin önü, sandalyenin arkası, motorsikletin önü, motorsikletin arkası, kırmızı şapkanın önü, kırmızı şapkanın arkası. Hoşça kalın.